Merhaba arkadaşlar, bugün Kuzenler Ailesi'nin videolarına bakacağız.
I say, please recognize I'm trying, baby. I be why, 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 why. It's me, I be why, why.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem.
En sonunda farklı bir güne günaydın. Çıkar kalbim artık sana misal. Akar.
Beni tut ya bırak ya da öp bir dudak, ne şeker bu yanak, ben o serserinim. İki genç bir sokak, bir dedim ki.
Dağlar taşlar uçan kuşlar seni.
Yanmam gönlüm yansa da ecel. Beni tut ya bırak ya da öp.
Bugün de kızım Nia'nın saç modelinden istedi arkadaşlar. Ben de hemen böyle Nia'nın saç modelinden yaptım arkadaşlar. Hemen böyle saçına boncuk taktım.
Ya sen de beğendiysen saçını yorumlarda yazsın istiyorum.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Merhaba arkadaşlar, bu bizim yeni kanalımız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim adım Nisanur. Benim adım da Kerim. Benim adım Umut Bey. Arkadaşlar benim adım da Muhammed. Merhaba arkadaşlar, bu bizim yeni kanalımız. Abone olmayı ve like
Evet, shorts videoları bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kuzenler ailesine abone olursanız da seviniriz.